Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bu videoyu Borsa İstanbul yatırımcılar için çekiyorum. Arkadaşlar kademe kademe anlatacağım. Şimdi ilk öncelikle aklımızda bulunması gereken şey şu. Borsa İstanbul'a dolar bazlı bakmayın. Borsa İstanbul'da <clears throat> reel bir getiri kazanmak istiyorsanız altın bazlı bakın, ons bazlı bakın sevgili arkadaşlarım. Bakın bunu öncelikli olarak cebinize koyun. Şimdi neden dedim? Neden bunu dedim? Anlatacağım. Hatta örneklendirerek de anlatacağım ama onu anlatmadan önce bir de şunu söylemem gerekiyor size. Şimdi bakın Türk borsalarında diyoruz ki ülkeye bir yabancı girişi gelecek. Ülkeye yabancı girişi geldikten sonra biz artık böyle Borsa İstanbul'da dolar bazlı kazanmaya başlayacağız vesaire diyoruz. Ama bakın şöyle bir gerçek var. Şimdi haberlerde görüyorsunuz sevgili dostlarım değil mi? Ticari kredilere erişim zorlandı ve zorlanmakla birlikte faizleri çok ciddi derecede arttı. Şimdi firmaların arkadaşlar mevcut kazançları özellikle borçlu firmaların faiz giderlerine gidecek. Yani baktığınızda net karı öyle artık hesaplamak bu dönemde kolay olmayacak. Hele ki Amerika'da şimdi faiz indirimleri mesela Fed'in Atalanta başkanı mıydı? Hani bir şey demişti. Önceden 3 indirim yapacağız diyordu. Şimdi ise tek indirim yapacağız ama bunu da biraz daha öteki tarihte yapacağız diyor. Şimdi Fed'in Haziran'da veya Temmuz'da indirime başlamaması, Eylül'de başlaması, yani kendi seçimlerinden önce başlaması demek. Orada da doların daha böyle yüksek seyirlerde kalacağı anlamına geliyor. Ki bu anlam ise bizde ne ifade ediyor? Bizde ise mevcut faizlerin birkaç puan daha artacağı seçeneğini ortaya çıkartıyor arkadaşlar. Çünkü faizleri reel olarak arttırmazsanız dolar karşısında, yani döviz enstrümanı karşısında Türk lirası değerlenir ve bu da enflasyonist baskı oluşturur. Bu sebepten dolayı ben sıkılabildiği kadar sıkılacağı şeklinde artık bu işin götürüleceğini düşünüyorum. Şimdi buradaki faizler ise bilançolara zarar verir. Biz diyoruz ki bak Amerika'da da yüksek faiz uygulanıyor. Oradaki şirketler şöyle böyle diyoruz ama bakın orada şu gerçeği unutmayın. Amerikan ekonomisini siz tutup da Nasdaq'ta değerlendiriyorsunuz. S&P ile değerlendiriyorsunuz. Fakat Amerika'da faizin vurduğu Russell 2000 endeksi vardır sevgili dostlar. Şimdi buradaki getirilere baktığınızda NASDAQ ve S&P'nin yanından bile geçmiyor. Neden geçmiyor? Çünkü yüksek faizden buradaki firmalar etkileniyor. Senin Nvidia'nın, senin örnek veriyorum Microsoft'un, senin Google'ın zaten küresel çapta firmalar olduğu için bunlar önünüze yeni bir inovasyon sunarsa küreseldeki pazar payını arttırıyorlar. Bunlarla Amerikan ekonomisinin o anlamda değerlendirmek yanlış olur. O anlamda değerlendirmek yanlış olur sevgili arkadaşlar. Çünkü bir şey alttan çökerse üsttekilere de vurur bu. Bu sebepten onların kazançlarını baz alarak FED hareket etmiyor sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi bir yatay seyir, yani Bir yatar seyir olacak. Şimdi dolar bazlı biraz daha yüksek gözükse de Türk borsası altın onsu bazlı düşüşün devam ettiğini gözlemleyeceksiniz. Çünkü bakın altın yükseliyor, ons bazlı yükseliyor. Değil mi? Altın neden yükseliyor? Hani FED artık piyasaları sıktı, faiz indirimleri yaklaşıyor diye bir piyasada şeye geçiş oluyor. Güvenli limanlara geçiş oluyor. <clears throat> Tahviller de olduğu gibi kalıyor şu anda arkadaşlar. Tahvillere de tahvil faizlerinin de çok böyle artık yükselmediğini de gözlemliyoruz. Hani bir noktada artık böyle kaldığını, 4 küsürlerde uzun vadeli tahvillerin de kaldığını gözlemliyoruz. Para artık Amerikan ekonomisine, Amerikan borsasına da baktığımızda buradaki ons bazlı Amerikan borsasında da bir değer kaybı yaşanıyor. Şimdi arkadaşlar zaten işin o tarafına baktığınızda bu bilanço değil, ben videosu çekmiştim. Önümüzdeki <clears throat> bilançoda artık yapay zeka şirketlerinin de arkadaşlar büyümesiyle ilgili negatif pozisyonlar oluştuğunda bu Nvidia'nın vesaire değil mi? Hisse senedine oranla tabii ki. Burada da ciddi geri çekilmeler yaşayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Türk borsası yani küresele baktığınızda bu yıl içerisinde ben güçlü bir alım fırsatı doğuracağını düşünüyorum. O yüzden dolayı şu anda borsalara zaten uzun zamandır çekinerek alıyorduk. Parça parça giriyorduk ama bir böyle gerek Türk borsasında, çünkü o da artık böyle ortodoks politikalarla entegre oluyor. Gerek Amerikan borsasında bir geri çekilme yaşanacağından dolayı o yaşanılacak geri çekilme olaylarını bekliyoruz. Burada da tabii ki elimizin nakit kısmında güçlü olması gerekiyor ki zaten böyle bir geri çekilme başladığında FED der ki tamam hani ben artık faiz indirimlerine başlayabilirim. Bak benim politikalarımın etkileri artık gözükmeye başladı diye bir varsayımsal durum olarak gerçekleşir. Türkiye çok sıkıntı olacak arkadaşlar. Türkiye'de çünkü şimdi bakın faizler artıyor. İnsanlar borçlanarak yatırım yaparsa eğer faiz giderlerine de mala eklemek zorunda kalacak. Şimdi zaten bu olmasın diye arkadaşlar Türkiye'de de kredilerde de sınırlandırılıyor. Kredilerin büyüme oranları düşürülüyor arkadaşlar. Çünkü yüksek faiz de piyasayı kıstığı gibi borçlanarak yatırım yapmak da ekstradan enflasyonu arttıran bir pozisyondur. Burada önemli olan dezenflasyon sürecine girmek ve bu yaşanılan dezenflasyon süreciyle belirli bir kontrol mekanizması altında gerekli olayları piyasaya yansıtmaktır arkadaşlar.
Böyle bir ön bilgi vermek istedim. Borsa İstanbul'da şu an cezbedici noktalarda TL bazlı baktığınızda ama bakın her daim bir ama var. Şimdi Türkiye sıkılaşmaya devam ediyor. Biz diyoruz seçimden sonra daha da sıkılaşacak. Tamam, şimdi Türkiye'nin uyguladığı politikalar biraz daha böyle şey olabilir. Piyasayı sıkan pozisyonda olabilir. Ama şu anda şunu unutmayın. Siz mesela Türkiye'nin borsasında yine dolar bazlı bir gerileme yaşar isek zaten faizler de artıyor, altın ons fiyatı da artıyor değil mi? Paramızı biz biraz daha böyle güvenli liman dediğimiz buralarda tuttuğumuzda arkadaşlar bu sefer bizim elimizdeki para borsa karşısında değer kazanmış olacaktır. Ve burada yaşanılan ani düşüş, küreselle birlikte girdiği bir satış dalgasında ise isterseniz Borsa İstanbul'da, isterseniz Amerikan borsasında ne yapabilirsiniz? Yatırımlarınızı güçleştirebilirsiniz, mal toplayabilirsiniz. Abi hiç üzülmeyin. Yok ev fiyatları düşmüyor, yok sabit kalıyor değil mi? Bırak ev fiyatları düşmesin. Ev fiyatları düşmesin. Sen işin finansal tarafında zaten bunları yorumlayıp bunu görürsen işin finansal tarafı zaten kendini düzeltmeye götürür. Buralarda hisselerini toplarsın, endekslerini toplarsın, fonlarını toplarsın. Ardından ne olmuş olur sevgili dostum? Bu sefer hani reel anlamda borsada değerleme görmüş olursun. Sıkıntılı bir sürece gireceğiz. Bir bakalım bizi neler bekliyor. Sıkıntılı süreçten kastım. Bu hareketler küçülme noktasına gider. Piyasada zaten pek çok işverenle konuştuğumda personel çıkarımına gittiğini ve daha da gideceğini söylüyor. Maliyetlerin ciddi oranda arttığını, hatta diyorlar ki hem potansiyel düştü diyor hem de maliyetler diyor %60 %70 arttı diyor. İş yapabilme oranımızda da %30 %40'lık bir düşüş var diyor. Maliyetler de arttı diyor. Ne yapacağız diyor. Bakan Şimşek'in dediği gibi bunlar daha bir şey değil. Önümüzdeki süreçte daha zorlu süreç bizi bekliyor. İşinize sahip çıkın. Tasarruflarınıza sahip çıkın. Aman diyeyim. Ne işinizi kaptırın, ne tasarruflarınızı kaptırın bu dönemde. Bilginiz olsun. Bilgi kandırılmanın önüne geçen en önemli şeydir arkadaşlar. Kendinize